Herkese selamlar arkadaşlar, ben Serkan. Hepiniz kanalıma, mekanıma hoş geldiniz. Neredeyiz? Efsane popüler gözde oyunumuz Gates of Olympus'ta Kral Dedemizin masasında şöyle sekiz bin iki yüz lira kasayla beraberce şansımızı değerlendirmeye geldik. Şöyle ilk etapta oyunu merdivenle ısıtı ısıtı şöyle bir isteyelim bakalım. Farmlayarak devam edelim. İnşallah şöyle kazançlı güzel bir video olur. Herkese de keyifli dakikalar izlettirebilirim şimdiden. Bana bol şans, sizlere keyifli seyirler olsun. Hadi bakalım fişek dedem, iyisi güzeli delisi dolusu dedik. Şeytan dörtlü geldik her zamanki gibi mekanımızın başındayız. Umarım şöyle vanaları kovaları bizler için açık koymuşumdur. Şansımız varsa abi şöyle çarpana otururuz. Daha rahat devam ederiz diye oyuna bu sefer bir değişiklik yaptık. Farmlayalım abi şöyle yedi bin beş yüz liraya kadar. Sonra satın almamıza bakarız. Arkadaşlar bu arada kanallarıma abone olup bildirimlerin sesini açıp videolara da like atarsanız sevinirim. Hadi be paşa. Uyku modunda mısın? Neredesin be? Hiç patlayan çatlayan da yok ha. yedi bin sekiz yüz lira abi. Kasanın son hali. sekiz bin iki yüze oturduk. Bakalım dede de bugün ne yapacağız? Hiç kestaneyi çizdirmeye niyetimiz yok. Aslan parçası. Ona göre. Elin kolun bastonun aşağıya inmesin. Son yedi bin altı yüz. Evet abi buradan bir bok olacağı yok. Ben şöyle bir iki sıfır turbo dizelimi isteyerek satın almamı yapıyorum. Hadi bakalım tekrar bol şans dedik. Verdik kodunu. Aldık dedenin düdüğünün sesini on beş hareket için. İçerideyiz. Yukarıdan aşağıdan sağdan soldan sal gelsin bakalım. Bonkör dede dedik hadi. Bak yeterince iltifat ettik. Yürüt oğlum burayı. Kırmızılar yüzükler potada gibi duruyor. Hadi üstüne yüzük çalışır. Abi nedir bu be? on bir hareket. Hadi oğlum kesilmeden şöyle betin üzerinde kapatırsak şükür olacak. beş bin dört yüz doksan lira kasamız. Son sekiz. Oo, kum saatlerine bakar mısın? Nesini beğenmiyor ben anlamadım abi. Ayçiçeklere mis. beşte çarpılacağız. Erken keste. on sekiz. Devam. iki yüz elli altı masa son dört. beş tepede. Mavi yemedi be. Müdahale ettim. Devam abi.
Oo, çarpan güzel, ekran güzel. Al işte. Bir de bunun nefesi yetse. Senin sakalına sıçsınlar abi, bir de nice dersin. on altı tepede patladık. Peki yedi yüz elli lira. Çektim abi, bir tık yukarıdayım. iki dörtle verdik odunu. Dördüncü dakikaya doğru gidiyoruz. Koy ver gelsin bakalım. Kendini koy verme usta. Yırtmacı çekmişsin kıçına. Öyle kıçın başın ayrı oynamayacak ona göre. Sen beni bilirsin, ben seni bilirim. Birbirimizi severiz. Bak kelek yapmanın bir mantığı yok. Şöyle koyduğum kadarını gördüm mü kaçar giderim. Hiç uzatmam. Kum saati çalıştı. Elde var dört. Ekran güzel. Bekleme yeşili, bas şu çarpanı. Ay senin yapacağın işe be. Ay senin yapacağın işe. Bir müdahale çektik, on bir hareket. Çalıştır kupayı. dört. Döndü götünü örttü be. sekiz cepte abi, sekiz hareket. Kırmızı mor. Yok abi, gidişinden belli şerefsizin bir şey yapmayacağı. Abi taşlara çöktü, iki yüz kırk at. Hadi lan. Hadi biraz dolduralım bak. Çok güzel patlama. Oran da güzel. Tam istediğim gibi. iki at yeter lan kansız. sekizi patlatacak abi. Ay senin ağzına sıçsınlar. Abi böyle oldu mu deliriyorum abi. Bu kadar yüksekte çarpan vermediğinde yani iki bile atsa yazan oranı iki ile çarpıyorsun zaten. Hani onda bile bu kadar sinirlenmiyorum ama hiç vermeyip patlattığı zaman abi deliriyorsun. Çektim. Bir tık yukarıdayım. Kasanın son hali dört bin dört yüz verdik odunu. Boşa düşersek abi. Bakalım bin altı yüz lira yazacak kasa. Senin ben kafatasına. on beş hareket. Aldık abi düdüğü. Gönder gelsin. Mor potada. Hadi oğlum daha iyisi geldi. Bırakma moru maviyi. Hah. Şimdi morla beraber bastonu yağlayalım. Hadi lan. Yüzüğü mü bekliyorsun vay kansız. yüz elli iki. Şimdi. iki mi iki abi fark etmez, ne yapalım. Atmasa dediğim gibi yani dört yüz yazmayacaktı, iki yüz yazacak. Ne kadar kendimizi az topalatırsak ilk dakikalardan o kadar iyi. Hadi oğlum hiç kestaneyi vermeye niyetimiz yok. Güzel. doksan altı. Çalıştır. Çalıştır şu çarpanı. Hay senin. üç. altmış üçe beş. Koy ver gelsin devam. sekiz yüz lira masa. iki sekizlik betle verdik oduna. Er meydanındayız. Kral Zeus'la beraber savaşmaya, sevişmeye devam. Tak yüzüğünü parmağına. Hay ağzına. Bu sefer olacak, bu sefer olacak diyorsun. Tam oraya kadar geliyorsun. Sonrası patatesko. Sarı devam mı? on sekiz katına geldi. on dört. Kurtaran hamle değil. Devam abi. Bir müdahaleyle ettik. Son üç.
Kırmızı. Hah, şimdi güzel bir top. Hay ağzına sen. Geldi. üç. Güzel. Çarpı on yedi ile baba. Ne yaptık? iki. Seviniyorum kendimi fazla ezdirmediğim abi. Komple boşta geçebilirdi. Onun muhabbeti. Bakar mısın ekrana? Kum saati çalışır çalışır. İşte budur abi. Kaç tane de? yüz yirmi yedi. dörtlük yukarıda. altı artı on yedi tepede abi. yüz yirmi sekiz katına geldi. yirmi üç. iki dokuz. Güzel oldu bu hareket. Son mermi son kafa. Tak yüzüğe be. dört. Ne var abi? yirmi üç katına geldi. yirmi yedi. altı artı yüzde Nice'ı koyduk. beş bin altı yüz iki sekizlik bette bir tık, hatta iki tık aldım yukarıya. Verelim odunu, tekrar oyunumuzu isteyelim. Şansımız açık, kazancımız daim olsun. Bol şans. Gönder gelsin bakalım. Pragmatic Play'in gözdesi. İhtiyar. Sana pislik diyorlarmış usta. Ha? Bazen beni uyuz edersin. Ana avrat söverim ama bugün o gün olmasın kralım. Kafamızı önümüze eğme. <clears throat> Bas gaza Olympus. Abi yedi tepede, hareket on iki. Daha iyisi daha güzeli için saldırmaya, yoklamaya devam. on hamle. İşte kupalar çalıştı. onla çarpılacağız. dört yüz seksen. Daha taklamız olduğu için erkenden söyleyelim. Nice nice geç. Bırak nice'ı. Bas marşa. Ulan ekran temiz be. Bir tane yüksek çarpan daha kral. Ya da kupayı koy önüne barışalım. Çarpan geldi, kupayı vermedi kansız. iki bin yüz yirmi bir üç ikilik betle oyundayız. Kurdan hareket değil, dört aldık, elde var yirmi. Maviler güzel. Önce kırmızı sonra yüzük. Çalıştır oğlum. Biraz daha bırakma şurayı. Yüzük yüzük yüzük. İşte budur abi. iki yüz otuz iki. Bir çarpan daha lan. Ulan bir çarpan daha. Bakar mısın? Zincir combo çekmişim lan. Oo, gelmesi lazım o çarpanın. iki yüz yetmiş baba. yirminin iki yüz yetmiş katı. Okeydir o. Al sana sansasyonel. Sal gelsin. Delirmeye, çıldırmaya devam. Yüzükler potada. Abi yapma şunu. Yapma şunu. Yapma şu kıllığı be. Vereceksin o yüzüğü, yazacağız orada iki lira, on liranın üstündeydik şimdi. üç bin dokuz yüz lira masa. sekiz bin iki yüz lira masa. üç bin dokuz yüz lira kasa. Kafamı bulandırma dede. Bas iki yeter burada bana. Ağzına sıçayım vermedi.
Hadi oğlum. Hadi aslan parçası. Kullandır yirmi altıyı. Hadi babalar. Hay senin ağzına. Ne yazdık? sekiz bin beş yüz totalde ne var? on iki. Götüm götüm gidiyoruz. üç altı. Uğursuz rakamdır ama bir yoklama çekelim be. Taklalar bana. Hadi Zeus. Biz sana kral dedik abi. Push demedik ona göre. Son on bir hareket. Ekran temiz. Götür morları. Daha iyisi geldi. Şimdi mor mavi. Abi dört nedir be? Koy bir sıfır yanına. Bakar mısın tertemiz. Ulan kum saati, kum saati. Ah kum saati yapma. Yapma bak fişi çekeceğim abi. onuncu dakikaya yürüyorum. Dede beraber yürüyelim. Gözünü sevdiğim sekiz iki, sekiz bin iki yüz kasayla oturduk. Şöyle on altı dört yüz, on altı beş yüz. Koyduğum kadarını ver be. Bir o kadar daha ver gideyim. Ha? Aç gözlü değiliz. Son dört. Çarpan güzel. Ezmeye devam. Öyle bir yerde kalıyorsun ki. Kansız dedem. Yırtmaçlı dedem. Öyle bir yerde kalıyorsun ki gel de ana bacı nenene kadar sövdürme. Üf, bütün ekranı temizledi. Şimdi güzel top. Hadi paşam seksen dört. İndir şunu. Lan neyi bekliyorsun daha? Baston. Püh. Senin skaterının sakalına skatırına sıçayım seni. Devam. Çarpanı koyup öyle vereydi. Hayır duamızı alırdım ben. Bak şimdi geldin. Geldiği gibi gitti. Ne boka yaradı? Nanay. İşte abi bu bende mi oluyor? Ben anlamadım ki. Benim mi bahtıma şansıma? Şu artı beşlerin ben bir hayrını görmüyorum abi. Bak her oyunda aynı şeyi duyuyorsunuz benden ama al. Herkes görüyordur umarım. Bana yaramıyor. Yarayan varsa bilmiyorum yani. Ağzına sıçtım. Çarpan at bana lan. Artı beşmiş bilmem neymiş. on beş spin yeter abi. Taklayı bana gelsin yeter. Hiç yirmi olmayı versin, otuz olmayı versin. Son on üç. Otur sarıya. Yapma. Ay çiçeklerini bırakma. Yok mu lan mavi çarpan? Bırak şu yeşili. sekiz iki on altı. Sal gelsin devam üç yüz lira masa. Müdahale geldi. Son yedi.
Oh babana rahmet. Güzel patlama aldık ama. Heh. Ulan yüzükle beraber on ikide çarpılacağız. Bak mavi çarpan istedik. dört daha geldi, on altı seksen kat. Ne var abi taklamız? Ah şu var ya, şu mavilik. Abi orada şu kupayı koyaydın önüne bak, beş bin lirayı geçirmiştim belki orada. Hadi oğlum, daha iyisi daha güzeli. on sekiz tepede bizi bekliyor. Çarpmadan çarpılmadan bırakmayalım. Taşlar vay son üç. Ağzına sıçtım bak. Kansızlık yapacak, vermeyecek ha. Vermeyecek usta. Ben biliyorum abi. Biliyorum, gidişini biliyorum dallamanın ya. Yengeç gibi yandan yandan gidiyor. Hadi Mürsel. Mevzu çıkmasın usta. Ne yaptık? Dedenin belli düdüğünün sesini aldık. on beş hareket. on üçüncü dakika. Bu sefer olur mu vurdum gol olur mu? Hadi. Hastasıyız dede. seksen altı. Bak ağzına sıçtı ama. İkiye çöktük, kum saati çalışsın. Hadi oğlum kum saati kum saati kum saati ulan. Bir eksik iki eksik. Ver şunu lan. Ulan dede sana değil başkasına yalvarsaydık acıyıp vermişti ha. Yere yatırırsam basacağım ümüğüne. Allah yarattı demeyeceğim usta. Böyle bir yaşlı pinti bunak yok. Böyle bir huysuz ihtiyar yok abi. beş tepede yedi hareket. Müdahale geldi. Son altı. Hah, kum saati yüz beş. yedi ile çarpılacağız. Bas işte. Mavilik yok mu burada? on beştir yirmidir. At bir şey lan pezevenk. Ya bir tane istemiyor mu? Yürü git. Devam. dört. Aha. Oo, bombastik. Hadi lan. iki. Ya başka ne atacaksın ki? Ne yaptık abi? iki bin lira yazdı masa. üç bin dört yüz elli total. dört bin iki yüzlük oyun. Belki bir patlama daha alırsak bahisi kurtarırız. Yok. Çok güzel çarpan gitti. Neyse abi şöyle yapıyorum. Bir tık daha yukarıdayım. Er meydanındayız. Dedenin mekanındayız. Deplasmandayız. Yapıştır gelsin bakalım. on dört dakikadır oyunun içindeyiz. Bokumuzda boncuk aratıyor bize abi. Devam. altı. İyi yükledik aslında. Güzel güzel. Devam.
Hadi lan. İşte kupalar. yetmiş iki çarpan da güzel be. Ulan ağzına sıçtı. Ah bir devam etse şu oran şöyle yüz elli kat iki yüz kata gelse şu çarpanla. Ondan sonra Nice'ı kabul ederim. on iki tepede on hareket. Oo çarpanlar güzel. elli var on altı. Tek patlama kalma usta bunda. Hadi. iki bin beş yüz lira bak düşüyor masa. Buralardan güzel bir ödeme çaktırman lazım bana. Mis. Önce sarı sonra çarpan. Hadi kral neyi bekliyorsun? doksan sekiz şimdi. Hay babana rahmet sen. on dokuz. Güzel hareket. Topla iki bin iki yüz, üç bin sekiz yüz masa dört sekizlik petle yedi hamlemiz var. on gitti be. Ulan o mavi çarpa benim gözdemde be. Ha? Aha. on beş dakikadır o maviliği bekliyorum. Gösterip vermiyorsun abi. Sonra da diyorsun ki adam küfür ediyor. Güzel patlama. Destekle on dokuzu. Abi sen adamsın lan. Sen adamsın. Sarı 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 sarı. Ağzına sıçayım gider burası. Mora bakar mısın potada? Ulan gitmez mi? Ay senin ben dede gibi. üç dokuz. Amcam mısın, dayım mısın, dedem misin? Pezevenk ya. Gitti yüzük. Müdahale ettik, kapattık abi dükkanı. Kaçla kapattık? on. Resmen döndür. Şimdi delleneceğim, tamamını gireceğim abi. En sonunda onu yapıyorum. Bilen biliyor. Hani o raddeye geldik mi ondan sonra kaşınmaca. Giden bizden gidiyor abi. Resmen böyle sinirlerimle oynamaya başladı. otuz yedi Kastamonu kesme. Oy. Of anam of. Hop. Oo. altmış iki. Şimdi sarı. Hadi mavi kupa. Abi bakar mısın güzelliğe? Nerede çarpan? Senin bacağına sıçsınlar. Sandaletçi ihtiyar. Pedikürü çekmiş abi, bizde billur geçiyor. Ekran temiz. dokuza çarpılacağız. Nanay. on iki. Yok abi. Bak şimdi çıldırma vakti geldi. Dede. Çarpanların sırtında hem mi? Abi bir tık top seviyem. Kasanın tamamı, daha da yapacak bir şey yok. on yedinci dakikadayız. Buradan dönüşümüzü alırsak alırız, almazsak gömer gideriz, yapacak bir şey yok. Bak refreşörler yandı. Serkan Torun'un için. Hadi oğlum. İyisi olsun, güzel olsun. yüz sekiz kat. Sadece yüksek oranlı yüksek çarpanı birleştirdiğimizde benim istediğim o. Elde var dört, oyun akıyor.
Şöyle on bin liraya bağlarsam masayı abi. O zaman yaptık bu işi deriz. Kesme erken müdahale etme. Ben müdahale ettim. Abi mevzuya bakar mısın ya? Al işte yüz otuz beş. Hadi babana rahmet dede. Ulan sakalına sıçtırma yüz seksen üç. At işte güzel ödeme alacağız. Uuu taş geldi yedi yüz yirmi üç. Lan! Lan ağzına sıçayım senin dede sekiz yüz kat lan. Tam istediğim oyun lan. Tam istediğim oyun. Aha. Bak görüyor musun abi? Görüyor musun? Yakaladığımız yere bak. Hala çarpan yok. dokuz yüz yirmi. iki at yeter lan. iki at on bin lira basacağım. Ağzına sıçtı bu. Ağzına sıçayım sana. İki atsa var ya yazacak on bin lira. Abi buradan oyun verilmez be. Resmen sinir harbi yaşatıyorsun ha. Hah, sıçtı oyunun içine. Al işte. Buradan gelsen olur gelmesen olur. Ulan şu çarpanları gömseydin orada. dokuz yüz elli kat lan. Ulan bin kat be. Dede. Hain dede. Irgat dede. Senin kafana sıçsınlar. iki dört. Bir şans daha verdi. Babasına rahmet. Gel abi bir tık yukarıdayım. Güzel. Nerede çarpan? E hadi. Müdahale ettik. Of abi ekranın müthişliğine bakar mısın ya? Bir de taç verseydi tam kızarmış tavuk olacaktık orada. Kıpkırmızı yaptın ekranı. üç cepte sekiz hareket. Çok güzel çarpanlar gidiyor abi. Ağzına sıçtın oyunun. Daha da yapacak neyim var? Elimden gelen her şeyi yaptım usta. Son üç. Ez gelsin burayı. Çok güzel. Al işte. Abi çarpanın tatlılığına bakar mısın? Ulan dedi ağzına sıçtırma. Otur sarıya. yüz katın üstüne çıkarman lazım. Çok güzelsin. Bir turda kupa gelse var ya. doksan iki. Neyle çarpıldık? on üç. bin iki yüz. Abi buna sevinir olduk be. Ha? Buna sevinir olduk.
Hadi burayı da toplayalım. Yüzük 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 yüzük. Kral bırakma yüzüğü. elli iki. Abi ne yaptı? iki beş. Aynı yerde bıraktı, görüyor musun? Abi billur geçmeye bayılır. Billur geçmeye bayılır usta. Vurdu kolunu tekrar. Abi dört tepede. Ah gitti sekiz. sekiz gitti. Müdahale edelim. Son üç. altmış. onla çarpılacağız altı yüz. Ulan atsın şurada var ya bir yüzlük iki yüzlük bir şey. Ulan max win de istemiyorum lan şerefsiz. Şu oyunu döndür be. Bok istiyoruz sanki, ağzına sıçacağım. Bak ezdi aşağıya yine bin lira yaptı. Ne yaptı abi bize? bir iki. Ha. Vurduk odunu. yirmi ikinci dakikayı deviriyoruz abi. Hadi. Dörtlü flaşörler. Yak gelsin. Hırçın dede. Ulan bunun ucunu acını almayan Serkan da senin torunun olmasın pezevenk. İçinden geçmezsem adam değilim abi. Acayip sinirlendirdim beni yani. yirmi iki dakikada şöyle bir oyun. Hadi nasipte neyse o yaşansın dedik ya, bu kadar olmaz abi. Bu muymuş nasibimiz? Aha gidene bakar mısın? on yedi gitti, dört cepte. Yok abi sıçtı. bin iki yüz liranın da altında bırakacak. Gidişinden belli zaten. İyicene kapattı oyunu. Ah o dokuz yüz kat yükselen yerde ulan nasıl gider orası be? Ben hala oraya takıldım. Hani şu anda işin rengi çok değişik olmuştu. Belki hedefe oturmuştuk, kaçmıştık. İşte vermedim mi vermiyor dümbük. Verdim mi de öyle bir yerde veriyor ki böyle ağzına açıkta kalıyor. Ne yapacağı belli değil dümbüğün. Yüzüklere bakar mısın abi? Çil çil. Mis. Bas yüzüğe. Güzel bir çarpan da. İşte budur abi. Oo sekiz yüz kırk yedi. Ne yazdı? bir ikinin üstüne çıkardı bizi abi bu hareket. Evet bin iki yüz seksen yedi. Çok da bir şey değil. yirmi üç tepede dört hamlemiz var. Müdahale geldi. Bir müdahale daha.
Ulan patlat ağzına sıçtım lan. Ne yapacaksan yap lan hadi. Süründürme be. Baboli. Ya patlat işte patlat, süründürme yani. Ben gelmişim son cephaneme kadar savaşıyorum abi. Belki yerden kaldırırız diye. Buralardan çok oyun aldım abi. Bir saat oynadım da oldu, iki saat de oldu ama. Dur bakalım. Onun için son mermiye kadar devam ediyorum. Taşlara bak. İki cepte. Yedi. Son saniye beş güzel oldu. Elde var on. Devam. Yok arada arda ardına basıyorum abi böyle sinirden. Abi yirmi dört dakika dile kolay be. Hani insan bir iki güzellik yapmaz mı abi? on iki. Resmen dedenin hırçınlığına denk geldik. Yok abi bu oyun burada patlar. Ben diyeyim buradan dönmeye artık mümkünat yok gözüküyor. Bugünlük de böyle olsun. Yapacak bir şey yok abi. Arkadaşlar burada tadını da bırakacağız. Zaten zaten devam edecek de bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanallarıma abone olup bildirimleri de sesini açarsanız sevinirim. Bir sonraki dolu heyecan dolu. Umarım güzel kazançlarla dolu oyunlarda görüşmek üzere diyelim. Öcünü acını almasını biliriz usta. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Selametle.